Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu hapishaneler insanları ıslah etmez. Arkadaşlar ben çocukluğumdan beri bu konuyla ilgileniyorum. Yani hapishane bir şekilde her zaman benim ilgimi çekiyordu. O yüzden filmlerini falan da izlediğim zaman keyif alıyordum. Kaçış hikayeleri falan. Esaretin Bedeli olsun, Yeşil Yol, Papillon, Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Onun dışında Alcatraz'dan Kaçış, dizilere bakıyorsun, O Z var, Prison Break var. Yani bir sürü dizi film sayabilirsiniz. Şöyle konuya gireceğim. Arkadaşlar Orta Doğu'da hapishaneler farklı, Avrupa'da farklı, Amerika'da bambaşka. Yani yaşadığınız coğrafyaya göre hapishanenin koşulları ve yaşam şartları da değişiyor. Kimler hapse girer? Bir suç işlersin, onun neticesinde birkaç yıl veya müebbet hapis yersin ve seni dört duvar arasına koyarlar. Ben biraz kendi ülkemizden örnek vereceğim çünkü arkadaşlar ben aylarca, belki bir yıl boyunca görüşe gittim. Nasıl bir şey olduğunu biliyorum hapishanenin. Hani en azından dışarıdan gördüğüm kadarıyla. İçeriden de görme fırsatım olmadı. Umarım hiç olmaz da. <laughs> Neyse konuya dönelim. Burada arkadaşlar koğuş sistemi var. on sekiz yirmi kişi diyelim kalıyor. Onun dışında bir de F tipi, D tipi, hani siyasiler veya çok kötü bir suç işleyen, tecavüz eden bilmem ne, hani sırf öldürülmesin diye hücreye atılanlar da var. Ben diğerlerinden bahsedeceğim. Sen yirmi kişiyi bir odaya dolduruyorsun diyelim, değil mi? O yirmi kişi zar zor orada nefes alıyor. Sen o insanları yedi yirmi dört oradan çıkarmıyorsun. Atıyorum bir avlusu vardır. Ufacık, kıç kadar. Yani bir oda var, bir de küçücük bir avlu var. Sadece gökyüzünü görebiliyorsun. Peki bu insanları nasıl ıslah edeceğiz? Hapishanenin amacı nedir arkadaşlar? Dışarıda bir insan çok kötü bir suç işler. Yıllar sonra şartlı tahliyeyle çıkacaksa bu adam, senin onu ıslah etmiş olman lazım. Hapishanenin ana temelinde, merkezinde bu var. İnsanları ıslah etmek. O yüzden hapishaneler var. Adam kötü niyetli bir şekilde giriyor. Adama öyle şeyler yapılıyor ki arkadaşlar, öyle disiplinli bir hayata sokuyorlar ki dışarı çıktığı zaman artık o önceki halinden eser kalmıyor. Olması gereken bu. Mesela Otomatik Portakal filmini hatırlayanlar bilir. Adam hapse girmeden önce nasıldı? Çık, girdikten sonra çıkıyor. Adam neredeyse komple değişmiş arkadaşlar. Alakası kalmamış o hapishane öncesi adamla. Neyse arkadaşlar, on sekiz yirmi kişi bizim bu koğuşlarda var. Ha, kapalı cezaevi de var, açık da var. Açık cezaevi şey, hani böyle binanın dışına çıkabiliyorsun, orada zaman geçirebiliyorsun. Belki bir kütüphane falan vardır. Ama kapalıda öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir sistem yaratmışlar ki Türkiye'de. Gerçekten inanılmaz derecede insanların üzerinde baskı oluyor. Hiçbir şekilde izin falan da verilmiyor. Açık cezada benim bildiğim kadarıyla insanlara izin de veriliyor. Atıyorum adamı bir yıl cezası var. Böyle yirmi günlüğüne diyorlar git aileni gör, birlikte zaman geçir. yirmi gün sonra tekrar gel. Veya denetimli serbestlikle çıkarlar. Haftada üç gün gidip karakola imza atıyorlar. Hani bir şekilde Seni ıslah etmeye çalışıyorlar. Aslında bu da bir yöntem. Denetimli serbestlik. Bak biz seni denetimli bırakıyoruz. Eğer bir daha suç işlersen bu denetimi de yok etmiş oluyorsun ve işlediğin o suçun cezası daha da ekleniyor. Daha fazla hapis yatıyorsun. Bakın bu korkutmak aslında bir nevi küçük de olsa ıslah etmenin yandan bir bakışı. Yani gerçekten yüzde beş diyelim hadi, değil mi? O insanı etkilesin. Bak eğer bir şey yaparsan seni tekrar içeri atarız. Bu sefer hiç çıkamazsın. Yıllarca içeride kalırsın. O yüzden sana bu hakkı veriyoruz. Bir şekilde ıslah olduğunu düşünüyoruz. Dışarıda aman aman suça bulaşacak bir şey yapma ki hapse girdiğin zaman yılların burada geçmesin. Bunun garantisini zaten devlet bir şekilde veriyor. Türkiye'de bu uygulama iyi mi? Bence iyi. Denetimli serbestlik iyi. Bazı arkadaşlar var mesela, ne bileyim, hakaretten değil de atıyorum bir devlet yetkilisiyle böyle küfürleşmiş, bayağı ana bacı falan, bir ceza verilmiş bir sene, değil mi? Adam bir yılı orada geçirdikten sonra hani gerçekten bu kadar küçük bir suçtan, yani hakaret, bir yılın sonunda dışarı çıktığı zaman bu adam o suçu, herhangi bir suçu işlemeyeceğine dair zaten hani zihninde oturmuştur. Ben bir daha buraya girmek istemiyorum. Hayır. O noktaya getiriyorlar seni. Şimdi burada anlatmak istediğim ne? Bizim ülkedeki hapishaneler neden insanları ıslah etmiyor? Bakın mesela adamın biri tecavüz eder. Hani bir kızımızın başına gelmişti hatırlıyorum. Arası bir yıl geçti, o adamı hapishanede öldürdüler. Bir, o hapishaneye nasıl silah sokuldu? İnsanların ıslah edilebileceği, ne bileyim, yedi yirmi dört herkesin üstünde disiplin uygulayacağınız bir sistem yaratmışsınız. Mahkumun biri başka bir mahkumu silahla öldürebiliyor. Değil mi? O silahı oraya sokan, o silahla o adamı vuran, atıyorum yıllardır orada olmuş olsun, sizin başarısızlığınızı gösteriyor. Bu adam yıllardır hapiste, on senedir, on beş senedir hapiste, cinayetten girmiş, içeride birini daha öldürüyor. Bu ne demek? O adamda en ufak bir değişimin olmadığını gösteriyor. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Esaretin Bedeli filminde mesela Morgan Freeman barda birilerini öldürüyor değil mi? Ya da serbest bırakılan Brooks, adam elli yıl hapiste yaşıyor. Dışarı çıktığı zaman intihar ediyor. Bu ne anlama geliyor? Hapishane bu insanları yeteri kadar ıslah edememiş. Bir insan dışarı çıktığı zaman bir sevinir. Ya da bir taraftan şey de olabilir. Hani hayatı o kadar kaçırmış ki üzülür. O filmde zaten onu yansıtıyorlardı. Ama gerçekten ıslah edilecek insanlar var ise Türkiye'de, onlar hapishanede ıslah olmuyor arkadaşlar. Hapse giren adam tamamıyla daha bozuk bir şekilde çıkıyor.
on yıl adam hapis yattı. O adam ıslah edilmedi arkadaşlar. O kadar disiplinsiz bir sistem var ki bizim memlekette, hapishane dahil. İçeri girdiğin zaman senin psikolojini ne kadar çok bozacaklarını ilk birkaç yılda bile zaten anlayabiliyorsun, değil mi? İçinden artık hiçbir şey gelmez. Topluma karşı bir nefretin olur. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. İnsanlar dışarı çıktıkları zaman yıllarını odada geçirdikleri için, hiçbir şey yaşayamadıkları için dışarıdaki insanlara karşı öfkeyle yaklaşırlar. Yani hapishanede yıllarca kalıp da dışarı çıkan bir insan daha fazla öfke sahibi oluyor. Daha kötü şeyler yapabilir. Birini öldürüp girmişse, şartlı tahliyeyle çıkıyorsa belki o nefreti yüzünden birçok insanı da öldürür. Öyle haberler görmüyor muyuz? Adam izne çıkmış, izin vermişler hapishaneden. Çıktığı gibi karısını öldürüyor veya sevgilisini. Hani bir şekilde suça meyilliler ve bunu düzeltemiyorlar. Devlet bu konuda çok zayıf kalıyor. Bizim ülkede hapishanedeki insanlar ıslah edilmiyor. Böyle bir sistem neden işlemiyor? Çünkü disiplin yok. Geçen gün ben ne anlattım arkadaşlar? Türkiye özgür bir ülke falan diyorlar ya. Hayır. Türkiye disiplinsiz. Hapishanesi öyle, hastanesi öyle, askeriyesi öyle, her tarafı öyle. İş yeri, okul, hiçbir yerde disiplin yok arkadaşlar. Ama en önemlisi hapishanedir. Çünkü bu adamlar suç işlemiş. Sen suç işleyen bir insana ceza olarak bir odaya kapatırsın veya ne bileyim o hapishanenin içinde birkaç tane alan olur. Ya kütüphaneye gidersin, kitap okursun falan, ya spor salonu olur, ya da ne bileyim bir zanaat öğrenecekleri bir meslek olur. Hani bütün günlerini öyle geçirseler belki yaptıklarına pişman olurlar. En azından bir şeyler öğrenip dışarı çıktıkları zaman onlarla ilgili bir şeyler yapıp kendi hayatlarını yaşayabilirler. E bunlar da yok. yedi yirmi dört odaya kapatıyorsunuz, adam orada kendini yiyor. Psikolojik olarak zaten nefret besliyor artık. Nefret. Ve o nefretini nasıl göstereceğini bile bilemeyecek zamanı geldiği zaman. Ben mesela on sene, on yıl içeride yattım. Dışarı çıktığım zaman mutlu insanları göreceğim. Ulan zaman geçmiş, zaman bensiz geçmiş. Kuzenlerim, kardeşlerim evlenmişler, çocukları olmuş. Ben onların bayağı gerisinde kaldım. on senemi içeride geçirdim deyip gidip çok kötü bir şey de yapabilir. Böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Türkiye'deki hapishane sistemi çok kötü. Ben mesela görüşe gidiyordum. Bakın ayda bir açık görüş olur. Onun dışında kapalı olur. Kapalı görüşler haftada bir. Arada bir cam mekan var. Karşı tarafta o avizeli telefonlar oluyor ya, şöyle eski telefonlar. Karşılıklı telefonla konuşuyorsun. Arada cam var. on beş dakika falan. Arkadaşlar o on beş dakikayı görüşebilmek için sabahın yedisinden akşamın dördüne beşine kadar orada bekliyorsun. Yani orada bekleyen yakınlar bile bir nevi hapis yatıyor. Onların bile psikolojisi nasıl bozuluyor? Bir de içeride olanları bir düşünün.
on beş dakika konuşuyorsun, bitiyor. Bay bay diyorsun. Açık görüş ise aşağı yukarı bir, bir buçuk saat falan sürüyor. O da şöyle. Ortada bir masa var. Mata, masa da en az iki metre falan. Hani bayağı ileride. Sesini bile hani şöyle yapman lazım duyabilmek için. Çünkü ben o anı hatırlıyorum, evet. Açık görüş de zaten bir, bir buçuk saat hemen bitiyor. Ondan da bir şey anlamıyorsun. İçerideki insanların en çok psikolojisini bozan olaylardan biri görüş zaten. Atıyorum adamın bebeği yeni doğmuş. Ben öyle birini hatırlıyordum. Kadın kucağında birkaç aylık bebekle geliyor. Karşısında kocası var. Adam ağlıyordu. Değil mi? Psikolojik olarak çöküyorlar çünkü. Kendilerini oyalayabilecek bir şey yok. Ha şey diyebilirsin, o zaman oraya düşmeseydi. Ufacık bebeğin var, sen niye suç işliyorsun? Arkadaşlar insanın başına ne gelebileceği belli değil. Yani suç işlemeden de bir şekilde hapis yatan insanlar yok mu? Var. Dünyanın her tarafında. Steven Avery vardı ya, adam kırk elli senedir hapiste, hala çıkmamış. Masum mu değil mi belli değil ama bir taraftan da. Türkiye'de sistem böyle arkadaşlar, ıslah edileceğini düşünmüyorum. Birçok yerde olduğu gibi Türkiye'deki birçok sistemi çöktüğü gibi hapishane sistemi de öyle. Siz nereye giderseniz gidin kimse işini düzgün yapmaz. Böyle insanları toplumun içine bir de salıyorlar. Öyle bir şey var, pandemi dönemini bahane ederek suçu olan insanları saldılar. Bakın onların arasında bir sürü insan yine cinayet işledi. İnsan öldüren adamlar dışarıda dolaşıyor. Bak bu da çok yanlış bir şey. Sen suç işlemiş bir adamı nasıl sokağa salıyorsun? Adam gibi bir şeyler yapmamış bir de içeride. Doğru düzgün ders bile vermiyorsunuz. Değil mi? Türkiye'de durum böyle arkadaşlar. Bir de Avrupa'ya bakalım. En son Amerika'yı söyleyeceğim. Avrupa'nın hapishanelerini çok araştırdım. Orada konuştuğum insanlara da soruyordum. Hani hapishane sistemi nasıl diye. Orada zaten suç oranı düşük arkadaşlar. Ne bileyim Norveç, İsveç, İsviçre gibi ülkeleri düşünün. Zaten insan az, suç oranı düşük. Bir insan niye suç işler değil mi orada? Heyecan için herhalde. Arkadaşlar bir hapishane var adamlarda, otel gibi. O fotoğrafları görmüşsünüzdür. Hani adamların böyle bir düzen yaratmasının, böyle bir sistem yaratmasının tek bir mantıklı açıklaması vardır. Sen küçük de olsa bir suç işliyorsan biz sana içeride öyle bir bakacağız ki, sana öyle şeyler, aktiviteler sunacağız ki sen dışarı çıktığın zaman bir daha suç işleme. Değil mi? Hani bu insanlar evsiz değil ki. Belki gerçekten heyecan için bunu yapmış da olabilirler. Ama bir taraftan hapissin yani, dışarı çıkmıyorsun. İstediği kadar lüks olsun. Dışarı çıkmadığın zaman mutsuz hissedersin. İstemezsin öyle bir hayatı.
Bir taraftan işte eğitiyorlar böyle arkadaşlar. Git kütüphanede istediğin kadar kitap oku. O kadar çok yapılacak şey var ki. Spor salonları bile lüks. Ulan ben gördüm dedim bu ne böyle? Yani Türkiye'de dışarıda yaşayan insanlardan daha rahat bir hayat yaşıyorlar. Her şey verilmiş. Avrupa'nın birçok ülke, ülkesinde sistem böyle arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz derecede rahat. Millet hapse girmek için belki <laughs> işte diyorum ya heyecan arıyorlar. Orada, orada böyle. Avrupa'yı çok es geçeceğim arkadaşlar. Orada çünkü hakikaten durum böyle. Belki ne bileyim Almanya'dır ya da ona benzer bir iki ülkede belki daha sert olabilir. Çünkü o ülkeler daha kalabalık. Bir şekilde onları hizada tutmak lazım. Öyle. Amerika'ya döneceğim dedim de arkadaşlar Rusya'ya döneceğim. Rusya'da bir hapishane var. Ben belgeselini izlemiştim. Belki aranızda bilenler vardır. Kara Yunus Hapishanesi. Google'dan görsellerden aratın. Arkadaşlar hapishane öyle bir şey ki adamlar yedi yirmi dört hücrede her şeyden muaflar. Adamları hücreden çıkarıyorlar ya hani bir yere götürmek için. Ne bileyim duşa veya yemeğe falan hani hücreye gelmiyorsa. Kafalarını öyle bir eğiyorlar ki bazılarının suratına çuval gibi bir şey geçiriyorlar. Hiçbir şey görmüyorlar. Oraya kimleri götürüyorlar ama? Teröristleri, hani siyasi oluşumları. Çok fazla insan öldürenleri, tecavüz edenleri. Yani oraya giden insanlar gerçekten azılı suçlular. Dışarı kesinlikle salınmamalı. Ben izlerken şöyle hissettim arkadaşlar. Ulan tamam bu adamlar suçlu, bombok şeyler yapmışlar. Bir taraftan o kadar kötü şeyler yaşıyorlar ki onlara bile bir acıdım böyle. Ulan Orhan dedim niye acıyorsun? Elin tecavüzcüsü cinayet işliyor. Terörist gidiyor milleti öldürüyor, patlatıyor bombaları. Ulan öyle şeyler yaşatıyorlar ki arkadaşlar o belgeseli bulursanız izleyin. Böyle bir hapishane, cehennem resmen. Adamlar dünyada cehennemi yaşıyor. Şu an ben burada konuşurken bile orada cehennemi yaşıyorlar insanlar. Gerçekten ben hapishaneye olan umudumu o belgeseli izledikten sonra kaybettim. Dedim gerçekten hapishaneler insanları ıslah etmez. Özellikle böyle bir sistem. Zaten senin daha da psikopat olman için bu hapishaneyi yapmışlar diyorsun. Sen daha da deliriyorsun çünkü. Dönelim Amerika'ya. Amerika'da arkadaşlar bildiğiniz üzere San Francisco'ydu galiba. Kıyıdan iki buçuk üç kilometre ötede bir ada var, Alcatraz. Ora zamanında hapishaneydi arkadaşlar, aşağı yukarı yüz yıl hapishane olarak kullanıldı. Yanlış hatırlamıyorsam bin sekiz yüz altmış birde kuruldu. bin dokuz yüz altmış üçte kapandı. Kapanma sebebi de iki tane üç tane mahkumun kaçması ve bulunamaması.
Hapishanenin içinde ünlü insanlar da vardı. Al Capone gibi. Gerçi adam hastaydı, kafayı yedi sonra ama. Arkadaşlar o filmi izleyin. yetmiş dokuz yapımı, Clint Eastwood oynuyor. İzlediğim en iyi hapishane filmlerinden biridir. Orada arkadaşlar hücreler yan yana. Yani böyle el sıkışabilirsin diğer arkadaşınla. Birbirine biraz yakın, yani bir şey uzatabilirsin. Ama hücre gerçekten kaç? üç metrekare olabilir. O kadar bombok. Ulan ben filmi izlerken dedim bunlar nasıl yaşıyor? Zamanında nasıl yaşamışlar burada? Çünkü hapishanenin orada çekmişsin. Yani akıllara zarar arkadaşlar. Göt kadar yer. Sadece yemek için değil aslında, orada bir iki tane aktivite var ama o kadar soğuk ki. Soğuk derken hapishane o kadar soğuk ki dışarıdan gördüğünüz zaman. Hatta kaya diyorlar. Yani bir suç işleyip hapse giriyorsun ya, evet. Hapishanede kurallara aykırı davranıyorsan, suç işliyorsan seni oraya yolluyorlar. Yani en azılı hiçbir zaman ıslah olmayacak insanları oraya yolluyorlar. Ama bir taraftan da ne bileyim marangoz var atıyorum, kütüphane var. Bazı aktiviteler var ama sınırları da var. Adam mesela hücresinde resim yapabiliyor. Ama bir noktada eğer senle ilgili her, herhangi bir şey olursa, yani bir kural ihlali, hemen senin o aktiviteni alıyorlar elinden. Yani sınırlandırma yok, direkt alıyorlar. E böyle olunca arkadaşım adamların elindeki tek eğlenceyi veya iyi zaman geçirdikleri şeyi aldığınız zaman o adam gittikçe psikopat olur zaten. Herhangi bir insanı sen Alcatraz'a götür. O adadaki hapishanede bir yıl, iki yıl yatır. O adam dışarı çıktığı zaman hayatı boyunca hiçbir zaman düzelmez. Öyle bir yer arkadaşlar. Benim kanım donuyordu. Gerçekten zaten film çok soğuk bir film. Karakterler bile hiçbiri gülmüyor. Eastwood bile mesela çok iyi oynamış orada zaten. Diğer karakterler de geliyor. Hatta orada bir espri vardı, çok gülüyordum. Eastwood diyordu kaç yıllığına buraya geldiniz? Başka bir hapishaneden o arkadaşları yollamış. Daha önceden tanıyormuş. Ha diyor fazla değil diyor, yaklaşık yirmi yıl. <laughs> Öyle bir şey, hani hiç kimsenin kaçamadığı doğru mu falan diyordu Eastwood'a. O da diyordu öyle görünüyor. on beş sene yirmi sene sonra neye benzeyeceğim acaba? Yani adamlar pat diye ümidini kesiyor. Tamam, burası bizim için bir hapishane, hayatımız burada geçecek. Arkadaşlar kaçsalar nereye gidecek? Onları düşünüyorlar. Zaten filmde onu yansıtıyorlar. Bunlar ıslah edilir mi? Hayır. Adamlar ıslah olamadığı için böyle korkunç bir hayatı daha fazla sürdüremeyecekleri için bir şekilde oradan kaçmaya çalışıyorlar. Su o kadar soğukmuş ki filmde de geçiyor hatta. Bir dakikada vücudun komple donabiliyor. Bir dakikada. O kadar soğuk. Onlar olmasa köpek balıkları var. Hani oradan kaçmak İn, imkansız gibi bir şey ama bunu becerebilen insanlar olmuş. Öyle bir yerden bile kaçabilmişler. Ölmüşler mi onu bilemem ama o binadan çıkmışlar ya dışarı. Bir şekilde bulunamamışlar ya. Oradan kaçmışlar. O dönem zaten Alcatraz kapatıldı. Dedi siz iyi bir bok yiyemiyorsunuz. Demek o günden sonra o mahkumları da normal hapishanelere göndermişlerse onlar için bir nebze de olsa muhtemelen iyi olmuştur. Şu an hapishane bildiğim kadarıyla turistik gezi amaçlı kullanılıyor. Yani insanlar para karşılığı gidip o hapishaneyi geziyor. San Francisco'ya gitsem ben de gezmek isterim. Çok ilgimi çeker. Gider fotoğraflar falan çekerim. Al Capone'un kaldığı şeye, hücreye falan bakarım. Yani bayağı bir ilgimi çeker gittiğim zaman oraya gitsem. Çok böyle anılar canlanır. O kadar film belgesel izledik. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben konuyu toparlamaya çalışayım. Hapishaneler insanları ıslah etmez çünkü ıslah etmeleri için bir sistem oluşmamış. Bunu oluşturmamışlar. Adam hapse giriyor, sen psikolojisini daha çok bozmak için her şeyi yapıyorsun. Hani o adamı topluma kazandıracaktık? Sen adamı yirmi yıl hapiste yatırıyorsun, dışarı çıktığın zaman hiçbir şey değişmemiş. Adam birini öldürdüğünde ne ise çıktığında da aynı. Daha beter hatta. Daha beter değil mi? Manson vardı mesela, Charles Manson. Adamın ömrü hapiste geçti. Kaç? elli sene falan. Adam ölümüne yakın bir fikirleri hep aynıydı. Hani suçunu bile kabul etmedi adam. Hani tarikatın lideri falan diyorlardı ona. Adam birilerine bir şeyler söylüyor, üyelere gidip onu bunu öldürüyorlardı. Ama hiçbir zaman itiraf etmedi. Bir taraftan bazı mahkumlar da manipüle falan edebiliyor. Seri katillerde de bu çok vardır. Hani sanki suçlu değilmiş gibi bu insanlar. Mesela Ted Bundy'yi dışarı bıraksan yine öldürür arkadaşlar. Öyle insanlar da var. Bazı insanlar ıslah olamaz. Sen istediğin kadar disiplinli bir insan yaratmaya çalış. Her karakter otomatik Portakal karakterindeki gibi değil ki. Çok baya baya kötü insanlar var. Saf kötülüğün var olup olmadığıyla ilgili ben bir video çekmiştim. Sonra da demiştim ki her insan iyiliği ve kötülüğü barındırır. Yeter ki o iyiliği kullanmayı bilelim. Demek birçok insan hak etmiyor ki iyilikten çok kötülük yapılıyor, değil mi? Kim kötülük yapmak ister? Hayatı boyunca doğru düzgün iyiliği tatmamış, hiç kimse tarafından iyilik görmemiş insanlar kötülük yapar. Çünkü hayatında kötülük dışında hiçbir şey yapmamış. Kötü bir insan. Evet. Saf kötülük bazı insanlarda var. Seri katillerde mesela. Adamlar gerçekten bir şey hissetmiyor. Henry Lee Lucas vardı mesela. Adam yirmi sene hapis yattı. Öldü de gerçi orada. Adamın hiç umrunda bile değildi hani. Hücreye atmışlar hiç. Sanki tatile gelmiş adam. Bir taraftan diğer seri katiller de çıkmak istiyor. Ulan denetimli serbestlik ne? Bir seri katili nasıl bırakırsınız? Bakın Türkiye'de mesela bir olay yaşanmıştı. Kızın biri evinin önünde öldürülmüştü. Ceren'di galiba adı.
O herif namussuz, hastayım diye bir de ayak yapmış mahkemede falan. Şöyle bir şey de var. Bu birini öldürüp de hapse girmiş. Hatta birini de yaralamış yıllar önce. O çocuk da konuşmuştu. Bu adam beni yıllar önce yaraladı diye. Çıkıyor kızın birine, masum birini pat diye öldürüyor. Sonra yakalandığında ne diyor? Ben zaten her zaman böyleydim. Beni dışarı bırakmasalardı kimseyi öldürmezdim. Bak bak kafaya bak arkadaşlar. Bu kadar hastalıklı bir insan. Böyle insanları zaten hiçbir zaman ıslah edemezsin. Anadan ne bok görmüş ki o hapishanede ıslah edeceksin bunu. Böyle insanları zaten ya direkt yok edeceksin ötenaziyle ya da bir taraftan tek başına hücreye atacaksınız, bırakın kafayı yesin. Böyle insanlar ne disipline hak eder ne de topluma kazandırılmayı. Bazı insanlar için geçerli değil bu arkadaşlar. Herkes de topluma kazandırılmamalı. Atıyorum adam hırsız, otomobil hırsızı veya ne bileyim bir soygun yapmış kimseyi öldürmeden. Bu adamı bir şekilde adam edebilirsin. Çok genç ise. yirmi yaşında girmiş, otuz beş kırk yaşında şartlı tahliye olacak değil mi? O on beş yirmi yılı adamı gerçekten ıslah etmek için uğraşmışsa o hapishane topluma yine kazandırabilir. Ama tam tersi ise yine toplumun başına bela olur. Neden sürekli insanların çıkmasını bu kadar istemiyoruz? Bu yüzden. Bizim aramızda dolaşıyorlar. Elin adamı birini öldürüp hapse giriyor ve sekiz dokuz yıl sonra dışarı çıkıp beni öldürüyorsa o hapishane zaten hiçbir şeye yaramamıştır. Bırakın ıslah etmeyi, hiçbir işe yaramamıştır. Bu sistem düzelmediği sürece, hani bazen şey diyoruz ya, Twitter'da adaleti sağlıyoruz. Ne kadar komik. Hani hukuksuzluk öyle bir noktaya gelmiş ki arkadaşlar, suçu olanlar dışarıda, böyle eften püften sebeplerden içeride olan insanlar var. Bunu kime nasıl anlatacağız biz? Benim dilimde tüy bitti, ben etrafımdaki herkese bunu anlatıyordum. Bakın, suçu olmayanlar hapiste, suçu olanlar dışarı çıkıyor. E böyle bir şey arkadaşlar, sen suçun yok, hapse giriyorsun. Psikolojin bozuluyor, sen kötü bir insana dönüşebilirsin. Yıllarca içeride kaldım, zaten hayatım mahvoldu, evlenemeyeceğim, çocuk yapamayacağım. Doğru düzgün mesleğim bile yok, beni kim ne yapsın? Nereye gitsem bana sabıka kaydı getir diyecekler. Ulan bu adam yıllarca içeride yatmış, ya psikopat bir insan olmuşsa? Adam nereden bilecek senin nasıl bir kafa yapın var, değil mi? Kimse öyle bir insana iş vermek bile istemez. Al sana psikolojiyi nasıl bozdun? Eften püften sebeplerle adamı hapis yaptın. Onun dışında bıraktığın zaman da içeride öyle bir psikolojisini bozmuşsunuz ki dışarıya ayak uyduramayacak hale gelmiş.
Bu kadar arkadaşlar. Hapishane sistemi benim gözümde, özellikle Türkiye'de sistem çökmüş durumda. Hiçbir şekilde insanlar ıslah olmuyor. Daha doğrusu beceremiyorlar bunu. Dışarıya öncesinden daha kötü bir insan, daha vahşi, daha nefret dolu, gülen insanlar bile görmek istemezler. Nefret dolu bir insan yaratıyorlar. Hapishaneler insanları ıslah etmek için var olmalı. Onları daha fazla psikopat yapmak için değil. Lütfen bu konuda en azından bir şeyler yapılsın. Tek tip adam, adam yaratın demiyorum. Sadece bu işe biraz el atın. Biraz kafayı çalıştırmak lazım arkadaşlar bu konuda. Suç işlemiş adamları içimize salmayın. Yıllarca adam birini öldürüyor, altı sene sonra çıkmasın. Bakın birini daha öldürüyor dışarıda. Eşini çıktığı gibi öldürüyor. Siz bu insanları ıslah etmeyi becerememişsiniz. Hapishane sistemi çökmüş o zaman. Bu bu kadar basit. Nasıl ekonomiyle ilgili ahkam kesiyoruz? Sağlığı kötü, eğitimi kötü, devletin kurumları, sosyal kurumlar her şey çökmüş diyoruz. Hapishane sistemi de çökmüştür arkadaşlar. Bu videoda vurgulamak istediğim tek konu bu. Hapishane sistemi çöktü. Psikolojisi bozuk olan insanlar aramızda dolaşıyor. Her an her şey olabilir. Tetikte olun dışarıda. Bunu yapmak zorundayız. Neyse, çok fazla konuştum arkadaşlar. Dilimde tüy bitti lan. <laughs> Videonun altına bu konuyla ilgili görüşlerinizi yazın. Sizin aile üyelerinizden hapishanede olan var mı? Veya siz öyle bir şeyi deneyimlediniz mi? Umarım deneyimlememişsinizdir. Ama insanın başına ne geleceği belli değil ya. O yüzden zaten onu dile getiriyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenip kesit olarak orada burada paylaşabilirsiniz. Çok önemli bir konu olduğu için belki bazı insanlara ulaşabilir. Belki aranızda gardiyan bile vardır değil mi? Abi gerçekten içeride sistem öyle. İnsanları ıslah etmiyoruz da daha psikopata çeviriyoruz falan. Olabilir. Bunları dinlemek istiyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. <laughs>